Selamun aleyküm.
Kuzey Bey, ne çabuk geldiniz.
Kuş oldum uçtum avukat bey. Posta güvercini oldum. Sana özgürlük vizemi getirdim. Aa burada.
Buyurun oturun, bir soluklanın.
Sen beni bir boşa, ben anca o zaman soluklanırım.
Sanırım yüz yüze tanışmadık hiç.
Evet, böyle hayırlı bir güne kısmetmiş. Babam sizden çok bahsetti. Ailemin bütün sorunlarını çözmüşsünüz. İnşallah benimkini de çözersiniz.
Önce şu özgürlük vizenize bakalım.
Ha yok yok, gerek yok. Orada Şule'nin imzası var ya. Her şey okey. Hemen boşanır mıyım?
Elimizden geldiğince hızlandıracağız işlemleri. Eşinizin dilekçe vermesi anlaşmalı boşanacağınız anlamına geliyor.
Ya sen beni boşa da anlaşmalı, sözleşmeli, muzlu, limonlu hiç fark etmez. Hadi görüşürüz. <laughs>
Durun, detayları konuşsaydık.
Ya konuşuruz avukat bey. Bugün bayram, Kuzey'in özgürlük bayramı. Sabaha kadar dans.
Efendim babacığım.
Kızım as bayrakları as. Baban boşanıyor.
Ne? Gerçekten mi?
Tabii. Anan sözleşmeyi imzaladı. Boşanmayı kabul etti.
Baba sen şu an ciddi misin?
Ciddiyim tabii. Limana gelin, kutlama yapacağız.
Tamam tamam. Abla ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Annem boşanmayı kabul etmiş. Ne?
Allah! Kız vallahi mı?
Evet çok ciddiyim. Babam bizi limana çağırıyor. Kutlama yapacakmışız.
Allah!
Ay, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, annem boşanmayı nasıl kabul etti ya? Ay bilmiyorum, etmiş işte.
Ya kızım ne duruyoruz? Hadi gidelim, Kuzey'i yalnız bırakmayak.
Evet hadi. Ben de geliyorum.
Koş! Dur ben de gideyim de müjdeyi vereyim.
Neredesin mavişim ya? Nereye kayboldun Allah aşkına? Neyse. Atlantis'e de gitsem ben bulurum seni. Şimdi kutlama yapalım.
Alo Sefer, neredesin? Limana gel çabuk.
Pampa gelemem ya. Bu saate kadar beş tane mezgit, iki tane de tuvalet kağıdı tuttum yani. Acizimi düşünebiliyor musun?
Oğlum sen neden bahsediyorsun lan? Kutlama yapacağız. Bugün Kuzey'in düşman işgalinden kurtuluş günü.
Kurtuluş günü mü? La oğlum yirmi Nisan değil mi o?
Oğlum o ordunun kurtuluş günü. Bu Kuzey'in Şule işgalinden kurtuluş günü. on dört Mart.
Ne diyorsun Pampa? Bo boşanıyor mu yoksa? Lan düşüyordum ha.
Boşanıyorum tabii lan. Şule boşanmayı kabul etti. Sözleşmeyi imzaladı. Çabuk limana gel. Kutlama yapacağız.
Ta, ta, kapat. Geliyorum ben, kapat.
Adamsın.
Vay be. <laughs> Ulan sonunda. Vallahi billahi bravo ya. Allah canı yine boş ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi ben şey yapma bak. Allah canını almasın. Bir kere de hızlıca, bir kere de çalış ya. Beni bitirdin yani. Lan nasıl çalışıyordu? Bozduk mu bunu acaba? Nasıl gideceğim ya? Of. Allah'ından bul pat pat. Beni yarı yollarda bıraktın. Sen de yollarda kal. İnşallah senin tahtalarından odun yaparlar, sobalarda yanarsın. Tez zamanda inşallah pat pat.
Hanife! Fuu! Hanife! Hanife! Kız Hanife!
Bacım hayırdır?
Hayırdır dur bacım, hayırdır. <laughs> Oh! Ay hayırdır.
Dur değiliz artık Emine, hatırlatırım.
Aa hayırdır diyeyim. Ne o? İçeri almayacağım mı beni haydi. Yaşar Efendi yok deme.
Yok yok, Gayfi'ye gitti o.
Hanife müjdemi isterim. Kuzey boşanıyor.
Ee, bize ne bunda?
Kız kendine gel. Şule boşanmayı kabul etmiş. Oğlum da artık özgür kalıyor. Kızınla oğlum kavuşuyor.
Sen o işi unut Emine. Oğlun onca ettiği şeyden sonra benim yıldızımdan nasıl kavuşuymuş acaba?
Ne yapmış ki benim oğlum?
Bilmeymiş gibi konuşma Emine.
Bilmeyeyim Hanife. Oğlumun bir yanlışı mı oldu?
Sen oğlunun öyle bir yanlışı oldu ki Emine. Gözüme gözüktüğü ilk yerde Yaşar Bey'e bırakmam, ben vururum onu.
Del del konuşma kız. Ne oldu anlat bakayım.
Sen oğlu evli olduğu yetmiymiş gibi bir de asistanıyla aldatmış benim kızımı.
Ya benim oğlum öyle bir şey yapmaz.
Kadın geldi kendi ağzıyla söyledi.
Ya o kadın oğluma kancayı taktıysa, ya oğluma iftira atıysa o zaman ne edeceksin?
Ee, Kuzey'de inkar etmedi ama.
Onu kendi evinde misafir etmiş. Yemekler yedirmiş. Ünye'de sofralar kurdurmuş Emine.
Esah mı değil?
Esah diyeyim ya. Bundan böyle bizden size verecek kız yok artık. Bak Yıldız'la Kuzey tarih oldu Emine. Ben kızımı harcatmam.
Esah değil.
Esah değil.
Kuzey! Kuzey! Kuzey ne ettin Kuzey? Boyun devrilsin Kuzey, boyun devrilsin.
Hey ho! Sıcakta bayılmasak bari. Ne oldu, ne deniyordu? Oynayın ulan! Bugün Kuzey'in kurtuluş günü.
Ya ablam bugünleri de gördüm ya, daha ölsem gam yemem artık ben.
Kız, kenafir gözlüm sen niye oynamıyorsun? Üzülüyor musun?
Yok babacığım, vallahi çok seviniyorum. Allah tamamını erdirir inşallah.
Amin amin de ben biliyorum sen Frodon yok diye böyle yapıyorsun.
Ay şeytan görsün onun yüzünü.
Bence de şeytan görsün. Benim için gayet uygun. Ama babanı bu mutlu gününde yalnız bırakamazsın. Kalk kız. Aferin.
Hey millet! Duyduk duymadık demeyin. Aldığımız müjdeli haberden ötürü yarın burada bir hayır yemeği vereceğiz. Etli pilav dağıtacağız. Bütün halkımız davetlidir.
Abla etli pilav nedir ya? Mevlüt mü okutacaksın Şule'nin arkasında?
Pembe abla lokma mı döksek rahmetlinin ruhuna?
Haydi kızların yanında anaları hakkında öyle konuşma ya.
Ama sen o aradan kurtuldun ya, ben daha üzerinde kalmayayım.
Ya tamam ya tamam, ben şu bekar pampamla biraz oynayayım bakayım. Gel oraya. <laughs> Pampa nasıl gidiyor bekarlık?
Ola güzel ama alışmaya niyetim yok. Boşanayım hemen bacınla evleneceğim.
Lan bacımın haberi olmadı değil mi hala?
Var var, sevindirici haberi aldı, tokat attı sevincinden bana.
Sevincinden mi?
He, naz yapıyor işte.
Lan benim bacım naz yapmayı nereden bilsin? O sana gider yapmış oğlum, gider.
Onun yaptığı gider, benim hoşuma gider. Ben onun gönlünü alırım.
Allah Allah. Hakikat nerede lan bu? Açıldı falan dedi. Açıklama açıkta da yok. Gitti başka sulara falan mı girdi gemiyle?
Ben bulacağım onu, bulacağım. Salih! Hadi koçum, miçoları topla, açılıyoruz. Miçolar, ilk hedefiniz Karadeniz. İleri! Hadi güzel oynayın, hadi.
Hadi sallanmayın lan, hadi. Hadi uzun.